Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu akşam başlayacağım büyük olasılıkla build bu olacak. Ee, yani starter build olarak da düşündüm. Sorduğumuzda bu cevap olarak biliyorsunuz. Diğeri şeydi. Fireball kısmıydı. Burada ne bu? Ne, niye başlıyoruz? Şey bu. Ga, e, Ground Slam Berserker. Berserker'ı seçmemin özelliklerinden bir tanesi şu yeni gelen War, Warcry ile beraber çalışan Warbringers. Önce bundan başlayalım. Ascendancy'lerden başlayalım. Rage ile beraber çalışıp Warcry, yani Rage, yani yirmi beş Rage'den sonra bir Rage'i sacrifice, yani kurban ediyorsunuz ve ekstra yüzde elli fazladan vuruyorsunuz. Exerted Attack dediği Warcry ile beraber e, bufflanan ataklar bir de böyle bufflanıyor. Yani çok, çok yüksek bir hasara neden olacak diye düşünüyorum. Aynı şekilde direkt bu var. yüzde kırk more damage. Bir de bu hasarı normal değişmedi. Aspect of Carnage böyle. Devamında da Crave the Slaughter Rage üzerine arttırıyor E, ataklarla. Onun dışında Rite of the Run var işte. Rage'in e, Rage kaybetmediğiniz zaman ama üçe katlanıyor. Rage'in özelliği cannot be stun oluyorsunuz yirmi beş Rage. Bu da böyle bir özellik. Bayağı iyi. Rage üzerine ve Warcry üzerine Ground Slam. Başlangıç için şöyle, şu yüzden iyi. Çok fazla iteme bağlı değildir bu şeyler. Marauder yaparken life bazlı olan. Elinizdeki e, silah bakımından güçlendikçe silah güçlenir. O yüzden e, ölçeklenebilir, scale'lanabilir diyoruz. Daha çok skill'e gerekli olacak. Rage'e, Warcry'e vesaire gerekli. Onlar da biliyorsunuz normal markette bulunan şeyler. Vendor'da bulunan. Bu arkadaşın, bu adam arkadaşın build'ini ben size atacağım. Bunu bir yerden aldım. Kendim yapmadım ama birkaç değişiklik yaptım. Yani şurada şu kısımları falan sonradan verdim. Dedim. Onun dışında e, konuşmam gerekirse burada önemli olan kısımlardan bir tanesi notlardan esas Resolute teknik. Zaman kritik vurmayacağız ama sürekli vuracağız. Ground Slam oynuyorsanız Ground Slam için çok gerekli bir şey. Çünkü Ground Slam'de e, stun threshold'u adamlar, yani insanların stunlanma şansı çok düşük, yani düşük stunlanma stunlanmama olasılığını düşürüyor. Yani ne oluyor? Daha kolay stunlıyorsunuz Ground Slam skill özelliğinden dolayı. Bu yüzden sürekli stun atabileceğiniz duruma geliyor. Yani stun lock dediğimiz kısım. Biraz onu nerflediler bu sefer ama yine de çoğu şeyi stunlanabilirsiniz. Aynı şekilde burada ee, neyse ee, Skull Cracking ve şeyle Bone Breaker olarak işte gördüğünüz gibi esas şurada şu önemli. Hits that stun Culling Strike diyor ya, mesela hızlı öldürmemiz için önemli. Yani yüzde ondan aşağı ise öldürüyorsunuz. Çok güzel <laughs> yani bu konuda. Yani stun threshold'u düşürüyoruz. Mace kullanırsanız işte bu işe yarıyor. Tokmak gibi.
O yüzden tokmakçı bir adam olacak. Ground Slam de o önemli. Call to Arms var. Bu yeni gelen bir şey biliyorsunuz. Node. Ee, bunun özelliği hemen Warcry'e basabiliyorsunuz. Önceden basıyordu böyle yapıyordun. Böyle etrafa bir şey çıkıyordu. Ona göre bir şey alıyordun. Ee, böyle güzel bir şey oldu ama cooldown'u paylaşıyorlar. O da hoş bir şey. Önceden yani ayrıydı. Şimdi birleştirdiler. Yani önce birleşikti. Ayırdılar. Ardı ardına hani cooldown'a giriyorlar. Şimdi tekrar ortak bindiler. üç dört tanesi basıp aynı anda üç dört tanesini basabileceğiz gibi oluyor eğer bunu alırsanız. Onun dışında burada değişik node'lardan bir tanesi bu. Admonisher. Warcry ile ilgili yine. Warcry Speed ve Recovery, Cooldown Recovery artırıyor. Cooldown arttırma şeyi düşürmesi çok iyi. En güzel benim sevdiklerim Soul of Steel. Artı maksimum all resistance veriyor. Armor'u hayvan gibi veriyor. Mükemmel bir şey yani. Armor'u üzerine gitmemiz çok iyi. Onun dışında fark ettir e, böyle daha değişik olan yine burada şey var Warcry ile ilgili. Warcry üzerine biraz kurulu. Warcry Ground Slam üzerine kurulu bir Berserker build olacak. Hasar odaklı yüksek olacak. Stun odaklı olacak. Düşündüğüm. E, hani odak demişken şey odağı olmayacak kesinlikle. O çok iyi. Onu söyleyebilirim. Ee, item odağı olmayacak. Herhangi bir rare Mace'e kullanabiliriz. Ama burada arkadaşın da burada önerdiği bunlar değil. Ee, hemen bir kapatayım bunu. Ee, şöyle. Önce gemleri de anlatayım. Ondan sonra geçeyim ben. Onda. Ee, ne var? Ana skill olarak kullanacağımız Vaal Ground Slam, Brutality, Concentrated Effect. Alanı küçülttüğüne bakmayın. Çok fazla hasar büyütecek. Ee, Melee Physical Damage. Yeni gelen Fist of War alanı büyütecek. Yani Fist of, Fist of War hem build'lerinin artık zorunlu olan support olacak. Göreceksiniz. Çok önemli. Bunun yanı sıra son olarak da Pulverize veya Shockwave. Pulverize alanı genişletecek, Shockwave şok dalgaları yok. Yani onu kendiniz seçebilirsiniz. Seyahat olarak yani travel olarak düşünün. Leap Slam, Classic, Faster Attacks, Blood Magic ve buraya Fortify takıyoruz. Çünkü Fortify takmazsak e, hasarımızı çok gelecek hasarı çok yeriz. Aynı zamanda bu Fortify güçlendirmemiz de var. Mis gibi, niye kullanmayalım? Onun dışında auralarda Pride standart fiziksel aslında auralar. Blood and Sand, Flesh and Stone ve Blood Rage. Yani Brutality kullanıyorsanız eğer zaten ana skill'de bunun üçünü kullanıyorsunuz ki fiziksel damage'iniz bufflansın. Başka bir fizik damage vuramayacağınız için. Yine bu sefer değişik olan Warcry skill var. Enduring Cry. Önce Berserk. Berserk. Ama Berserk'in esprisi rage'imizi düşürüp attack speed ve hasar yap artı vermesi. Daha sonra Enduring Cry veya Intimidating Cry olarak. Intimidating Cry'ı kullanacağız. Seismic Cry en önemlisi çünkü e, Seismic Cry'in esprisi slam build'lerinde çok fazla şey ataklarınızı bufflaması ve alanı bufflaması. Ground Slam'de en baba slamlerden. Increase Duration doğal olarak Warcry'ların arttırması. Aynı zamanda Berserk'in de.
War Chief bu sefer Cast When Damage Taken'da. Cast When Damage Taken. O War Chief'i kullanmam burada şey alakası yok. Cast When Damage Taken'la alakası yok. O yüzden ayrı söyledim. Ee, Stone Golem burada Cast When Damage Taken'dan Increase Duration ve Temporal Chains ve şey, Steel Skin. Bunu gördüğünüz gibi biraz fazla. Bunu yine şeye, chest'e koymayı düşünüyorum. Chest olarak da sanırım ya Belly of the Beast olabilir. Bakalım, normal bir rare chest olur. Hani bu burada bu Cast When Damage Taken biraz alternatif gibi gözükebilir ama değil. Marauder'a girelim. Bu benim atacağım link. Arkadaşım da anlattı. Buradaki gear'ları göstereceğim size. Ee, nerede gear'ı? Mesela silah olarak standart bir coronal maul. Yani bu kadar özellikle fiziksel hasarı yüksek olan şey lazım. Ee, mesela boot gelebilir falan demiş. Ama isterseniz yani çok sorun değil. O buradaki kısmı anlatıyor. Tidebreaker bulursanız bu iyi. Maul olarak. Çünkü ekstradan bize şey veriyor. Ee, Endurance Charge on melee stun veriyor. yedi soket oluyor ve Endurance Charge'ları biz kullanacağız. Hatta yani şöyle bunu get bunu aldıktan sonra Cast When Damage Taken'daki değiştirin, şeyi kullanın, daha mantıklı. Immortal Call. Süresi acayip uzuyor. Burada Kaom's Heart yazılmış. Carcass Jack ucuz olur, bulabilirsiniz aslında. Loreweave keza aslında çok zor olmaz ama bunların dışında normal rare ve yüksek resist life'lı altı link bulabildiğiniz, bulduğunuz gibi yapabilirsiniz. Aynen. Fossil Craft'la veya Essence'la beraber bir tane düz altı link alıp bomboş başlarda yani on iki on beş kaosa falan da düştüğü zaman kendiniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu buradaki espri hani farklı farklı esnekli esnek kullanabiliyorsunuz. Güzel. Aynı zamanda dört beş linke de kullanabilirsiniz bu. Bunlarda bir sıkıntı olmaz. Yine bir yere kadar götürecektir sizi. Rare helmet'lar kullanılacak. Normal standart. Şu gelirse güzel. Fosil de geliyordu. Ee, onun dışında Ground Slam'in angle'ını açtıracaksınız. Önemli şeylerden bir tanesi. Ya da damage ama ben angle'ı seviyorum. Angle'ı kullanıyorum. O e, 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 labirenti geliştirmek önemli değil o. Tombfist önerilmiş, normal Rare'da kullanabilirsiniz. Spike Gauntlet de olur. Hepsi olur. Tombfist'in önermesinin nedeni şu Intimidate, yani iki, iki şeylerle soket bulursanız çok iyi ama tek soketli bile ucuz oluyor başta. Murderous Eye veya Surging Eye takarsanız burada Intimidate ve Maim çok işinize yarayacaktır fiziksel olarak fazla hasar almasını anlatayım. Onun dışında bunu geçiyorum. Bunu ben çok beğenmiyorum. Yani bu aslında güzel. Stun threshold düşürüyor da. Normal şeyde kullanabiliyorsunuz. Ee, Rare. Ha, mesela bakın Temple of Atzoatl'a girdiğinizde dodge'lu bir şey gelirse aynı zamanda mum, o da çok işinize yarar. Belt olarak bunlara bakmayın. Normal şey kullanın. Stygian Life, Stygian Vise kullanın. Normal fiziksel olarak Doryani, daha bundan önceki build'de gösterdiğim ya da Doryani's Invitation Da iyi budget için. Bu çok bufflıyor. Risk, Ryslatha's Coil ama çok sorun yani şey değil, must değil. Bunlar önerilen şeyler gibi düşünün. Hepsini Rare'la kullanabilirsiniz. Ben onu söyleyeyim. Tüm Rare, yani Rare item alıp Rare item alırken e, life ve resistlerinizi hallettiğinizde çok çok rahat kullanabileceğiniz. Yani mesela tüm ringlerde fiziksel hasar olması lazım. Olması lazım. Anladınız mı? Ona bakarsınız orada da. Mesela şeyde de aynı şekilde. E, amulet için de aynı şekilde. Ha mesela atıyorum belt'te de fiziksel hasarlı belt gelirse okey var çünkü öyle bir tane ne vardı? Meginord's Girdle falan gelirse onlar da okey. Ya da bot gelirse onlar da okey. Orada e, devam edelim. Rüyamda şey görüyordum. Bir test yapılıyordu. Testte şeydi, Path of Exile'ın <laughs> şeyleriyle alakalı onu anlatayım. Skill'lerinin isimlerini, aktif skill'lerin isimlerini söylememi istiyorlardı. Bulamıyordum falan. Çok düşük. Bayağı kötü bir rüya. Kafayı yemişim. Ee, neyse bunu geçiyorum. Çok önemli değil. Rapid Expansion ha önemli. Şu önemli. Jewel olarak. Diğerleri Increase Life, Attack Speed, Mace yani Jewel alırken onlara bakacaksınız. Rapid Expansion şey, ben size göstereyim. Ground Slam'in genişleten, alanı genişleten build. Yani ha, şöyle. Aynen. Jewel. O yüzden böyle bir şey. Onu şey normal Grand Slam'in Unique Jewel olarak düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Flux'larda falan filan. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Normal standart aslında. Şunu bulursanız Lion's Roar her türlü melee şeyi var. Bu luxury'leri bu şeyden bakarsınız. Aynı zamanda cluster'lar, Watcher Eye'lar falan kullanın. Diğer şeylerde de yani tüm build'lerde Watcher Eye kullanabilirsiniz aslında. Bu Fight veya Anger falan var. Sonunda böyle bir görüntü var. Daha doğrusu yapmayın. Başta öyle olmayacak. Bu şekilde. Ee, yine akşam görüşürüz. Ee, yorum yapıp like atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.